Herkese XOX Borsa kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere stop limit nedir? Bu emir nasıl verilir? Bunu anlatacağım. Niye böyle bir video çekiyorum? Aslında stop limiti herkes kullanıyor zaten. Çoğu trade yapanın veya işte uzun vade, orta vade coinlere yatırım yapanın bildiği bir şey aslında. Fakat ben yine de bazı Telegram gibi, Twitter gibi yatırımcıların çok olduğu sosyal medya platformlarında milletin stoplarının patladığını duyuyorum. Aslında bu stop patlatma olayı borsayla alakalı bir durum değil. Tamamen sizin bu stop limit emrini yanlış kullanmanızdan kaynaklanıyor. Şimdi stop limit emri nasıl koyulur? Nasıl koyulursa stopunuz patlamaz ve çalışır. Bunu size göstereceğim. Yapılan hatayı size anlatacağım. Stop limit nedir arkadaşlar? Önce bilmeyen arkadaşlar için onu bir özetleyeyim. Mesela siz şu anki seviyeden, yani 360.8 seviyesinden BNB aldınız diyelim. Fakat mesela sizin için riskli bir bölge var diyelim. Oranın altına inerse daha fazla bu BNB'yi elinizde tutmak istemiyorsunuz diyelim. Mesela tamamen örnek verme maksadıyla çiziyorum şu an. Ya da mesela yatay bir şey çizeyim, daha anlaşılabilir olsun. Şunu ikisini de bir silmek istiyorum önce. Mesela şöyle yatay bir çizgimiz var diyelim ve tamamen hayali bir çizgi bu arada. Hani bunu destek olarak görmüyorum. Anlatmak için çizdim. Mesela bu çizgi nerede şu an? 341.3. Eğer siz bunun altına düştüğünde düşüşün daha da hızlanacağını düşünüyorsanız doğal olarak burada satmak isteyeceksiniz ve bazen bu düşüşler uykunuzda veya işte sizin işiniz gücünüz varken olabiliyor. Bu düşüşlerden kaçınmak için bu çizginin altına düştüğünde benim paramı direkt sat diye bir emir verebiliyorsunuz. Buna da stop limit deniyor veya stop limitle sat deniyor buna. Veya mesela bunun al kısmı da var tabii ki. Al nasıl çalışıyor? Mesela diyelim ki bir direnç tespit ettiniz. Dirençte işte şu seviye olsun, mesela 380 seviyesi olsun. Bunun üstüne çıktığında yükselişin hızlanacağını düşünüyorsunuz ve yine uykunuzda vesaire siz bunun başına değilken yükselirse diye bunun üstüne çıktığında hemen almasını istiyorsanız stop limitle al emri verebiliyorsunuz arkadaşlar. Stop limit böyle bir şey. Şimdi yapılan hatadan bahsedeceğim size. Stop limit'e geldim, sat dedim. Stop limit arkadaşlar, mesela ben 340 diyelim, bu direkt düz hesap olsun. Hatta tam şöyle 360'a 340'a çekemiyor muyum bunu? Neyse, bu 340'da diyelim. Mesela ben bunu 340'ın altına düştüğünde satacağım ya. 340'ın altına düştüğünde, o yüzden yukarıya 340 yazmıyorum. Bakın bu stop sizin işleminizin Borsaya şu alsat kısmına, tahta kısmına işleneceği koşul. Yani buraya 339 yazarsanız arkadaşlar 339'a geldiğinde sizin buraya yazdığınız fiyattan satacak. Yani 338 diyelim mesela. Eğer ben böyle %100 dersem ve bunu satarsam bu 339 seviyesine geldiğinde tak diye birden 330 seviyesinden satacak. Bu doğru bir stop limit sat kullanımı mıdır? Evet, doğru. Neye göre doğru? O da bazen değişir. Mesela ben size örnek olsun diye göstermek için 37,5 dolarlık almışım bundan. Hani eğer bu kadar düşük paralarla işlem yapıyorsanız, hatta bu 1000 lira, 2000 lira böyle BNB gibi hacmi yüksek coinlerde 5000 dolara kadar çıkabilir. Bu benim verdiğim aralık. Şimdi 339 ile 338 arasında yüzde kaçlık bir fark var bakalım. 338'e kadar bunu çekiyorum. Evet, %0.3'lük bir fark var aralarında. Dediğim gibi 5000 dolara kadar olan paranızla böyle BNB gibi yüksek hacimli coinlerde %0.3 aralık iyidir arkadaşlar. Bunu neden anlatıyorum? Satarken stop limiti sat yönünde işlem yaparken stopunuzun limitinizin üstünde olması gerekiyor ki neden? Mesela bazen arkadaşlar, özellikle bu Mayıs ayında da çok yaşadığımız gibi bazen coinler durdurak bilmeksizin düşüyor. Şimdi siz mesela burada 339'a geldiğinde 339'dan sat derseniz arkadaşlar, şuna dikkatinizi çekmek isterim. Bu mesela yine size çok sıkıntı yaratmayacak hacimli bir coin. Mesela fiyat 50 olduğunda bunu tabii ki sürekli yakalayamıyorum ama şöyle söyleyeyim, bunu kendiniz inceleyebilirsiniz. Şu ortadaki fiyat arkadaşlar, şuradaki en son fiyattan daha aşağıda, buradaki en son fiyattan daha yukarıdadır. Ve aralarında 0.05'lik 0.04'lük fark vardır. O yüzden bu hatta yatay piyasada çok masum. Yani 0.05'lik farklar çok masum. Bazen düşüş olurken o düşüşte kimse almak istemeyeceği için buradaki farklar iyice açılıyor. Şimdi 339 olsun mesela fiyatımız. 339'a geldiğinde burada o kadar alıcı olmuyor ki bazen 338'den almaya başlıyorlar bu coin'i. O yüzden eğer siz 339'a stop koyduğunuzda 338'in üstünde bir limit rakamı, bir limit sayısı girerseniz sizin o sat işleminiz böyle yukarı doğru gidiyor. Onu kimse almıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü durdurak bilmeden düşüyor. Yaptığımız hata bu. Mesela 100.000 dolarla işlem yapıyorsunuz diyelim. 339 ile 338 arasında 100 bin dolarlık alıcı olmayacağı için ne yapacaksınız? 339 yukarı yazacaksınız. Buraya da 335 yazacaksınız belki de. Böylelikle 335'e kadar mesela bunu nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? 0.01. Ben bunu 1 yaptım. Bakın şu an 360 seviyesinde 484 bin dolarlık alıcı varmış. Ama bu sert bir düşüş olduğunda bazen 50 bin dolara kadar düşebiliyor arkadaşlar. O yüzden siz bakacaksınız, diyeceksiniz ki ya işte demek ki burada her bir sayı arasında yaklaşık 400 bin dolarlık alıcı var. Bu büyük bir düşüş olduğunda 100-200'e kadar inebilir. Benim 100 bin dolar param var. O zaman ben bunun bir aşağı kademesine limit koyayım. Veya benim 500 bin dolar param var. Ben bunun 3 seviye altına limit koyayım diyorsunuz. Ve fiyat 360 ise 357'den satacaksınız belki ama en azından satmış olacaksınız arkadaşlar. Stopunuz patlamamış olacak. Mesela hemen bir örnek göstereyim. Dediğim gibi bu tarz fiyat aralıklarında 339, 338 yaptım. Mesela %100'ünü BNB sat dedim. Buraya onayla diyorum. Gördüğünüz gibi işlemimiz açıldı arkadaşlar. Şuraya bir tane de kırmızı çizgi geldi. Bu kırmızı çizgi diyor ki 339'a geldiğinde, bakın tetikleyici koşul 339 geldiğinde diyor 338'den satacağım diyor. Bunun bir de tersi yönünde bir işlem yapalım hemen. Mesela BNB'mizi şu anki fiyattan satalım. Ulan nasıl oldu da 3 dolar kar ettim anlamadım bu arada. Neyse sattım bunu. Al kısmına geliyorum. Stop limit. Mesela ne dedik? 300 kaç seviyesi olsun? İşte 368 olsun. 368 seviyesinin üstüne çıkarsa ben daha da çıkacağını düşünüyorum ya. 368 burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam tersi limitin daha yukarıda olması gerekiyor. Bakın al işlemini stop limitle yaptığımızda limitin daha yukarıda olması gerekiyor. Az önce sat kısmında anlattığım şeylerle aynı şekilde yine yeteri kadar burada satıcı olması lazım ki sizin işleminiz direkt gerçekleşsin. Ama mesela bu kadar az parayla işlem yapıyorsanız araya bir fark koymanız bile fazlasıyla yeter arkadaşlar. O yüzden 300 kaç yazmışım? 368 yazmışım. Buraya da 369 yazıyorum. Ondan sonra bunu al diyorum ve benim işlemim otomatikmen buraya geliyor. 368 olduğunda fiyat ben 369 seviyesinden BNB alacağım. Stop limitin kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar. İçeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bizi destekleyebilir ve zil ikonuna tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz anlık piyasa değerlendirmelerimizi takip edebilir, bizimle iletişim halinde olabilirsiniz. Bir sonraki videomda size oku emrinin ne olduğunu anlatacağım. Hoşça kalın.